Bir gün bunu eli sopalı melekler kabire gel bakalım buraya. Allah'ın tonlarca suyunu içtin. Tonlarca yemeğini yedin. Nimetleri, envai çeşit nimetleri istifade ettin. Gel bakalım ne yaptın? Namaz kıldım. La zaten kılacaksın namazı. E oruç tuttuk. Zaten tutacaksın. E faiz yemedim. Bir tane kafasına yiyecek miydin lan bir de? Yemedim diye övünüyorsun bir de. Başka ne yaptın söyle bakayım. E ben kumar oynadım. Bir tane daha kafasına. Şerefsiz. Bir de kumar oynamamış. Oynamayacaktın zaten. Başka ne yaptın? Hiçbir şey yok. Öyle mi olsun arkadaşlar? Ekstraya bakıyorlar. Ekstra ne var başka? Allah için ne yaptın? Onlar senin için onlar. Allah için ne yaptın? Söyle bakalım. İşte Allah için yapılacak en büyük iş nedir biliyor musunuz? Çocuklarını Allah yoluna, Kur'an yoluna vermektir arkadaşlar. Böyle bir hoca kardeşimiz gibi hoca yetiştirmektir. Allah için ne olur? Allah'ım anlamayı nasip etsin. Tesini ihsan eylesin.